Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben tabii ki yine iş başında. Ee, dün bütün çamaşırlar yıkandıktan sonra bugün de şu makineleri temizlemem lazım artık. Ee, bunlar da yazık uğraşıyorlar. Bunların da temizlenmeye ihtiyaçları var. Ee, ben şu e, kurutmayı temizledim. Bakın şöyle e, ıslak mendille, e, temizlik mendiliyle bütün içini dışını hep sildim. E, şu içindeki lastikleri, e, şeyini, e, toz toplama haznesini hepsini yıkadım. E, normalde şurayı da yapacaktım ama burası daha biraz nemliymiş. Buranın kurumasını bekleyeceğim. Burayı birazdan açacağım sonra kurusun iyice diye. Ondan sonra da şu çamaşır makinesini de içini güzelce hep temizledim, çıkardım, yıkadım. İçini de aynı şekilde sildim, temizledim. Lastik aralarını falan. Şimdi şu Action'dan aldığım e, bulaşık makine ilacını içine döktüm. Ve şimdi altmış dereceye ayarlayıp e, yıkamaya vereceğim şimdi bunu. Hatta şu an çalıştırayım. Şimdi bu yıkansın güzelce, tertemiz olsunlar. E, bakın bunlar da burada yıkadım, bunları temizledim. Bunlar kurusun, ondan sonra güzelce takarım. Şu dediğim gibi şurayı da kapatayım. Şu, ay. Şurayı açık bırakacağım kurusun diye. Ondan sonra burayı da temizlemem lazım. Böyle ben şimdi şu şeylerimi kaldırayım, temizleyeyim. Bakın şey, o lastik aralarından çıkan pislere bakın. Yani bayağı kir çıkıyor. Böyle bunlar da temizlensin güzelce, ne tertemiz olsun. Ben şimdi yemek yapımına geçiyorum arkadaşlar. Patlıcanım vardı. Patlıcan, patates, etli türlü yemeği yapacağım. Dünden biraz makarnam var. Ee, aman pilavım var. Yoğurt çorbası var. <clears throat> Onlar yeriz. Yanına biraz da erişte mantı şey yapacağım, haşlayacağım. Ee, Kızlar da ondan yer. Ee, Böyle saat şu an bir buçuk. Bugün çok e, keyfim yok. Biraz e, moralim bozuk gibi. Daha doğrusu moralim bozuk değil de ters uyandım diye söyleyeyim. Kızlarla sabah biraz atıştık, tartıştık. Şu an ikisi de evdeler. Sözde hastalar. Ama gayet iyiler. Hafsa gitmiyordu normalde, ben bugün yollamayacaktım onu. E, toparlasın iyice diye. Tabii ki de Eslem bunu görünce ben de gitmeyeceğim dedi. Biraz birbirimize girdik. Sonra oram ağrıyor, buram ağrıyor dedi. Ben sinirlendim, yatın yatağa dedim. Uyanmayacaksınız dedim. Şu an beni dinliyorlar. <laughs> Sonra iyi bir uyudular. Ee, kalktılar, şimdi biraz barıştık gibi, düzeldik.
Gönlümü aldılar. Banyolarını ettirdim. Şimdi onlar çizgi film izliyorlar. Ben de yemeğimizi yapacağım. Ee, bugün pek bir şey yapmadım açıkça söyleyeyim. Sadece bir evi süpürdüm. Ee, bir de şey yaptım. Makineleri temizledim. Kızları banyo ettirdim. Yemeğimi yapayım. Ondan sonra banyoyu tekrar bir temizlemem lazım. Üstünden geçmem lazım. Böyle yani. Bugün pek moralim yok. Ee, dünden beri de yağmur durdu. Yani dün akşam iyi bir güzel yağdı. Bugün yağmur yağmıyor. Ee, on dokuz derece. Ama yine de kapalı bulanık duruyor. Serin yani hava. Böyle evdeyiz yani, bir şey yapmıyoruz. Böyle kısa bir sıkıcı gün geçiriyorum. Ben böyle sabah iyi kalkmayınca, güzel uyanmayınca günüm böyle bütün günümü bozuyor maalesef. Ama iyiyim ya. İyiyim. Düzeldik. Barıştık geri kızlarla. Böyle neyse ben yemeğimi hazırlayayım artık. Uzattım iyice. Elektronik tenceremi aldım. Bunda e, yapması güzel oluyor. E, dünden biraz da e, kuşbaşı etim vardı. Onu da katacağım. Soğanım, patatesim, patlıcanım. Güzelce şöyle türlü bir yemek yapayım. Biber katsam mı bilmedim de yok, katmayacağım ya ben buna. Ee, böyle bunları yapacağım. Üstüne de annemin domates sosunu da ekleyeyim. Güzel şöyle e, domatesli bir yemek yiyelim inşallah. Soslu yani, domatesli demişsin. Salçalı. Yemeğim pişti. Son olarak da fırına attım biraz daha. Şu fırında son pişirmesi çok hoşuma gidiyor. Böyle e, suyu biraz kıvam alıyor. Daha güzel oluyor. E, biraz da şöyle yanına yufka ısladım. Üç tane. Yüksel seviyor yanında yufkayla. Onu örtüyle ser kapattım. Bulaşıkları elimde yıkadım. E, makine şu an boş. E, yerleştirmeye erindim. Hemen elimde yıkayayım dedim. Az bir şey vardı zaten. Akşam bulaşığını yerleştiririm artık. Yemeğim hazır. Dünden e, çorbam ve pilavım da var biraz. Onları da ısıtırım yanına. Yeter bugünlük. Allah bereket versin. Hafsiş'in pijaması nasıl olmuş arkadaşlar? Bak bak bak, suçunuzda da durmuyorsunuz da. Şu bakışına bak bakışına. Bugün beni çok üzdünüz siz ama.
Beni değil.
Çok üzdünüz. Pijamanı bir göster hadi. Yeni pijamasını annesi yıkadı, giydirdi. Kalk ayağa göster hadi pijamanı. Saçlarını da ördüm. Ah nasıl güzel oldu. Pandalı mandalı. Kuduruyorsun ama yeter. Tamam mı? Gel şuraya düzgün otur.
Ana sıkılıyorum.
Yarın okula gidiyorsun.
Sıkılıyor.
İstediğin kadar sıkıl. Cezalısınız bugün.
Ana.
Tamam mı? Bir döveyim şöyle seni. Bir şöyle döveyim mi seni? İyice şöyle döveyim. Heh. Döveyim. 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 Döveyim mi?
İbrahim Karasu'yu sorgu odasına almışlar. Güzel.
Kahve yaptım kendime. Yine kahve içiyorum şimdi. Bizim ilaçlara bakın arkadaşlar. Ateş düşürücünün şeyleri yıkadım yıkadım. Kaldırdım ama çok şükür bugün hiç ateşlenme falan olmadı. Şu da boğazları için sprey. Zorla veriyorum şunu da. Almıyorlar hiç ağızlarına. Böyle şimdi bir kahvemi içeceğim.
Bir yere kadar oraya kadar sen götür.
Hafsa peşimde. Beni sinir ediyor.
Halil'den bırak.
Vereceğim ilacını birazdan sana. Evet tabii ki.
Anam hile.
Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz Avusturya'yı sel aldı. Acayip her yer, Viyana dışı falan böyle felaket. Ee, Viyana'ya gelen işçiler falan e, izinli sayılıyorlar. Onlara izin hakkı verdiler. Bayağı kötü yağmur yağdı hiç durmadan. Bakın ben burada konuşuyorum arkadan anne anne diye sesler geliyor, duyuyor musunuz? Beni uyuz ediyor.
Annem vermiyor.
Tamam vermiyorum, git. Sen hasta ol, tamam mı? Tamam. İlaç vermiyorum, sen hasta ol. Hı hı.
Birincisi, karşındakinin
Evet. Böyle.
Verme.
Sus.
ne istediğini öğrenmeden asla söz verme.
Deli ediyor beni.
Sen ne istersen iste. Demeye gerek yok.
Sana ne?
Saat sekiz ve kızlar yatağına giriyorlar. Bebeklerini de aldılar. İyi geceler.
İyi geceler.
Sizi sev.
Yarın da görüşürüz.
Evet, sizi seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Öpücükler.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi yatın. Daha kapatmıyorum hadi.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi uyuyun. Biz de şimdi buradan
Abone olmayı unutmayın.
duamızı açıyoruz. Her gün böyle uyuyorlar arkadaşlar. Yarım saatlik dua açıyorum. Bunu dinleyerekten uyuyorlar. Benim kızlarım. Kendileri istiyor ben açmasam bile anne aç diye. <laughs> Güzel oluyor değil mi annem?
Evet.
Hadi iyi geceler aşkım.
İyi geceler.
Hadi.
Abone olmayı
Hadi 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 hadi. Hadi öptüm. Hadi tschüss. Hadi iyi geceler. İyi uykular.
unutmayın.
Allah rahatlık versin. Benim evdekiler hep uyudular arkadaşlar. Saat de bayağı geç oldu. Saat şu an on ikiye geliyor. Bir ben kaldım. Birazdan ben de yatacağım artık. Bu sefer çok bir kısa video oldu. Ee, Kısa vlog oldu bu. Artık bugünün mazurunu görün beni yani. Bugün kusuruma bakmayın. Ee, dediğim zaten önceden de sabah da bahsetmiştim. Çok keyfim yok bugün. Bugünlük böyle oldu artık. Ee, yine de kapanış yapmak istedim size ben. Ee, bir de şunu da söylemek istiyorum. Ee, bana e, çok büyük bir kitlem yok ama gelen yorumlar beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sevilmek güzel bir şey. Ee, beğenmenize, e, videolarımı böyle sürekli izlemeniz e, çok mutlu ediyor beni. Çok motive oluyorum. Daha da fazla yani çekesim geliyor. Yani daha da severek mutlu bir şekilde çekiyorum videolarımı. Çok teşekkür ederim.
Destekleriniz için ve yorumlarınız için tekrar tekrar çok bol bol <laughs> teşekkür ediyorum size. Artık kapanışta yapmak istiyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.